Kalabilmeleri için her türlü desteği vermenin gayreti içerisindeyiz. Buna rağmen sıkıntıya düşen insanlarımız, esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz. Hiçbir vatandaşımızın kendini sahipsiz
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, "Getir sandığı helalleşelim," diye seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomik açıdan sıkıntıya düşen halktan helallik istemesine İYİ Parti lideri Akşener'den tepki geldi. Erdoğan'ın sözlerine Twitter hesabı üzerinden yanıt veren Akşener, "Sayın Erdoğan, sen unutmuş olabilirsin ama, siyasetçi milletiyle kürsülerde değil, sandıkta helalleşir. Madem helalleşmek istiyorsun, korkma, getir sandığı helalleşelim. Zor durumdaki çiftçiyle, esnafla, işsiz gençle helalleşelim. Milletimizin kutlu iradesiyle helalleşelim," ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın esnaftan helallik istemesine yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, "Kesinlikle helalleşelim" diyerek erken seçim çağrısında bulundu.